Destek hareket sistemimizin en önemli yapılarından bir tanesi olan kemiklerden bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi bizde destek hareket sistemi her işe yarıyor. Tabii kaslarla birlikte hareket etmemizi sağlıyor. Zaten bu destek hareket sistemini oluşturan yapılardan biri kemikler, kıkırdak, kaslar ve eklemler. İskelet sisteminin görevlerine baktığımız zaman dedik ya, kaslarla birlikte vücudumuzun hareketini sağlıyor. İç organlarımızı koruyor, kaslara bağlanma yüzeyi oluşturuyor ve bazı mineralleri depo ederek kan hücreleri üretebiliyor. Yeni doğan bir bebekte üç yüz tane yaklaşık olarak kemik bulunuyor. Çünkü kemikler arasında henüz kaynaşma olmadığı için yetişkin bir bireyde baktığımızda artık bu üç yüz kemiğin bazısı kaynaşarak iki yüz altı kemiğe kadar inebiliyor. Kemiğin bileşimine baktığımız zaman yüzde yirmi ile yirmi beş arası gördüğünüz gibi su, kırk beş elli oranında inorganik madde, yüzde otuz oranında da organik madde içerebiliyor. İskelet sistemine baktığımızda insan vücudunda kemik, kıkırdak ve eklemlerin birleşmesiyle oluşuyor. Tabii bunlara yine de kaslar da işin içine giriyor. İlk, ilk sekiz haftaya kadar anne karnında iskelet tabii ki kıkırdak, hiyalin kıkırdak. Sonrasında kemikleşme başlıyor ve kemikler zamanla kaynaşarak tek bir kemik gibi görünebiliyor. Yani bizim iskeletimizde kemik doku artı kıkırdak doku beraber bulunuyor diyebiliriz. Şimdi kemik dokuya baktığımızda en genç kemik hücresi osteoblasttır. Bunlar olgunlaşarak osteosit yani kemik hücrelerini oluşturur. Osteoklast dediğimiz yapılarda yıpranmış kemik dokularını parçalayabiliyor. Şimdi tabii kemik hücreleri tek başına bulunmuyor. Bunlar da yine bir böyle lakün dediğimiz şeylerin içerisinde bulunuyor. Haliyle ara madde de var burada. Bu ara madde osein adı veriliyor. Böyle yıldız şeklinde kemik hücrelerimiz ara madde ile birlikte lakünlerin içerisinde. Kemiklerin en dışında <clears throat> kemik zarı dediğimiz bağ dokudan yapılı bir zar var. Ee, bağ doku olduğu için tabii bol miktarda kan damarı ve sinir içerebiliyor. Ee, periostun görevine yeni kemik hücrelerinin oluşumu, kemiğin enine büyümesini sağlaması ve kemik eğer e, parçalandıysa ya da kırıldıysa onarım ve yenilenme gerçekleştiriyor. Yapılarına göre kemik doku çeşitlerine baktığımızda sıkı sert kemik dokusu ve süngerimsi kemikten bahsedeceğiz. Sert kemik doku, kemik hücreleri o kadar birbirine bitişik ki neredeyse hiç ara madde görünmeyecek kadar.
fazla. Uzun kemiklerin gövdesinde, diğer kemiklerin yine dış yüzeyinde. Uzun kemiklerin özellikle şöyle çizdiğimizde şu şekilde, evet şu kısım sert kemik, içte de zaten sarı kemik iliği var. Bu da sadece uzun kemiklerde bulunuyor. Bu kadar dedik ya, sıkı ya buradaki kemik hücreleri haliyle beslenebilmesi için kanal sistemine sahipler. İç içe daire şeklinde, lameller şeklinde şurada şekilde göstereyim. Havers dediğimiz şöyle kanallar var. Bir de bunların enine kanalları var. Onlara da Volkmann kanalları adını veriyoruz. Havers kanalların içerisinde kan damarı ve sinirler var. Haliyle kemikler de buradan besleniyor. Süngerimsi kemik doku uzun kemiklerin baş kısmında ve diğer diğer kemiklerin iç kısmında bulunuyor. Süngerimsi kemik dokuda kırmızı kemik iliği bulunur ve burada al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları yani kan hücrelerinin üretimi gerçekleşiyor. Daha aralıklı, düzensiz kemik lamelleri. Bunda Havers kanal sistemi yok ve daha yumuşak bir dokudur diyebiliriz. Şekillerine göre kemikleri ayırdığımızda uzun kemikler, kısa kemikler, yassı kemikler ve düzensiz şekilli kemikler olmak üzere dört kısımda inceliyoruz. Ee, uzun kemikleri şurada görüyorsunuz bakın. Ee, silindirik, iki ucu şişkin, gövdesinde kemik iliği yani sarı kemik iliği var. Ee, uç kısmında şu kısımda eklem kıkırdakları var. Ee, iki kemik birbirine sürtünüp aşınmasın diye. Yine bu kısımlarda epifiz plağı dediğimiz e, yine kıkırdak dokudan yapılmış bir doku var. E, bu doku e, büyüdükçe tabii ki kemiklerimiz uzuyor. E, bir süre sonra yani on dokuz yirmi üç yaşları arasında bu kıkırdak epifiz plağı e, kemikleşmeye başlıyor ve büyümemiz duruyor. Yani enine büyümeyi periost dediğimiz kemik zarı sağlarken boyuna büyümeyi de epifiz plağı sağlayabiliyor. Uzun kemik özellikle nerelerde var? Pazu, ön kol, dirsek, uyluk, kaval, baldır ve parmak köprücük kemikleri uzun kemiklerdir. Kısa kemiklere baktığımız zaman şurada da göreceksiniz. En boy ve kalınlıkları yaklaşık olarak eşit. El ve ayak bilek kemikleri şurada görebiliyorsunuz. El bilek kemikleri, ayak bilek kemikleri. Buna kısa kemiklere örnek olarak verebiliriz. Yassı kemikler geniş yüzeyle şurada görebilirsiniz, kafatasından da belli. Kürek, kalça, kaburga ve göğüs kemiği, kafatası kemiği yassı kemiktir. Düzensiz şekilli kemiklerin de tabii belirli bir şekli olmadığı için böyle isimlendiriliyor. Birçok kemikle bağlantılı olabiliyorlar.
E, omurlar yani omurga kemikleri, yüz kemikleri ve çekiç, örs, üzengi kemikleri orta kulakta bulunan e, bunlar düzensiz şekilli kemiklerdir. Şimdi kemik yapımını etkileyen faktörlere baktığımız zaman zaten hormonlar başlıca etkili. Büyüme hormonu yani somatotropik hormon, parathormon, kalsitonin kemiğe kalsiyum giriş çıkışını düzenliyor ve yine ergenlik döneminde eşeysel hormonlar da işin içine katılabiliyor. Önemli vitaminlerimiz A vitamini, C vitamini, D vitamini, mineraller kalsiyum başta olmak üzere magnezyum, fosfor ve potasyum. E, haliyle D vitamininin e, sentezlenebilmesi için yine güneş ışığı gerekiyor. Beslenme çok büyük bir faktör. Protein, mineral ve vitamin açısından dengeli beslenmek gerekiyor. E tabi genetik yapı da önemli. E, bu da büyüme gelişimi etkiliyor. Yaş ilerledikçe kemikteki madensel tuz birikimi, mineral birikimi artıyor. E, gençlerde organik madde miktarı inorganik madde miktarından fazla olduğu için kemiklerde daha elastiktir. Ama yaşlılarda organik madde miktarı azaldığı için, inorganik madde miktarı arttığı için de sert ve kırılgandır diyebiliriz. İskelet yapısına baktığımız zaman üç kısma yine ayırıyoruz. Baş iskeleti, gövde iskeleti ve üyeler olmak üzere. Bunların zaten isimlerini ve sayılarını çok bilmemiz gerekmiyor ama belli başlarını bilebiliriz. Baş iskeletinde kafatası kemikleri ve yüz kemikleri var. Burada görüyorsunuz. Bunların çoğu oynamaz eklemlerle birbirine bağlı ama sadece alt çene şakak kemiğine oynar eklemlerle bağlıdır diyebiliriz. Gövde iskeletine baktığımız zaman en çok dikkati çeken bir omurga dediğimiz kısım var. otuz üç tane omurumuz var ve bunlar omur delikleri birleşerek bizim beyin ve omurilikten çıkan sinirlerin geçtiği bir kanal oluşturuyor. Boyun bölgesinde yedi tane omurumuz var. Birinci omurumuz atlas kafatasının oturduğu yer. İkinci omurumuz da eksen, yani başımızı hareket ettirip döndürebildiğimiz omur olmuş oluyor. Sırt bölgemizde yine on iki omurga var, omur var. Buraya kaburgalar bağlı. Bel bölgesinde beş omur var. En hareketli kısım burası. Sağrı ve kuyruk sokumu biliyorsunuz eklemler oynamaz. beş omur birleşerek sağrı kemiğini, kuyruk sokumunda da dört omur birleşerek kuyruk sokumu kemiğini oluşturmuş oluyor. Gövde iskeletinde göğüs kemiği var. Gövdenin ön kısmında bulunuyor. Yassı, üstü geniş ve altı sivri. Buradan kaburgalar yine bu göğüs kemiğine bağlanabiliyor. Kaburga kemikleri de toplamda on iki çift. İlk yedi çifte gerçek kaburgalar diyoruz ve bu göğüs kemiğine bağlanıyor. sekiz ve onuncu çiftler yalancı kaburgalar olarak geçiyor. yedinci kaburgaya bağlanıyor bu üçü. Ve on bir ve on ikinci serbest kaburgalar, yüzücü kaburgalar dediğimiz hiçbir yere bağlanmıyor ve bunları biz boşta olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, yine köprücük kemiği önden olmak üzere ve kürek kemiği arkadan olmak üzere omuz kemerimiz var. Gövdeye bağlantı sağlıyor üyelerin, yani kolların. E, kalça kemeri de kalça, oturga ve çatı kemiğinden oluşuyor. Arkada sarı omurları ile birleşerek leğen kemiğini oluşturuyor ve aynı zamanda gövde iskeletine bacaklarında buradan birleştiğini söyleyebiliriz. Evet, üyeler dediğimiz gördüğünüz gibi kol e, ve bacak kemikleri üyeler iskeletini oluşturuyor. Burada zaten sayılarını ve görüyorsunuz. Parmaklar da buna dahil. Uzun kemiklerin katmanlarına baktığımız zaman, gövde kısmına baktığımızda, yani şu kısmına baktığımız zaman bu kısımda en dışta yine periost, sıkı kemik dokusu ve içte sarı kemik iliği bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu kısımda süngerimsi kemik yok. Devam edelim. Baş kısmına baktığımızda yine en dışında periost, sonra sıkı kemik dokusu, en içte yine süngerimsi kemik doku ve kırmızı kemik iliği bulunmuş oluyor. Burada baktığımızda süngerimsi kemik doku sadece uzun kemiklerin gövde kısmında olmadığını söyleyebiliriz.